Normalde biliyorsunuz ki asfalt yolla başlıyoruz ama asfalt yolu yapmayacağım. Neden asfalt yolu yapmayacağım? Çünkü bunlar insanların refah seviyesini yükselten şeyler. O yüzden tamamen toprak yolla bunların ikisini birleştirip bunu bir açarsan çok sevinirim. Toprak yolla şöyle bir şuradan şöyle bir yol yapıyorum. Sıfır düzen olacak. Hiçbir şey olmayacak. Tamamen bu şekilde gideceğiz. Buralara da direkt olarak evleri koyuyorum. Hatta şöyle boyayalım direkt. Şöyle evler olsun burada. Oyunu da başlatalım. Sonra yeni yerler yaparız. Şöyle komple konutu koyuyorum. Elektrikle suyla ilgili problem oldu. Madem elektrikle ilgili bir sıkıntımız var, ne yapıyoruz? Coal Power Plant'e buraya yerleştiriyoruz. Elektriği direkt olarak merkezinden alsınlar. Suyla ilgili bir problem var. Suyu da şuraya koyayım. Şurada kalsın. Bunların ikisini şöyle bir birleştirelim. Hiçbir problemimiz kalmadı. Ha, commercial zone istekleri varmış. Hayır, vermeyeceğim şu an için. Ha, atık su. Atık su ile ilgili bir sıkıntımız var. Şöyle yapıyoruz ama. Şunları bir ayarlayalım. Şöyle bir boşluğum var. Atık suyu da buraya veriyorum. Direkt olarak buradan şöyle atık suyu da halledersek tertemiz olur. Sanayiyi de şöyle kurulmayan yerlere bir hızlı bir şekilde kuralım. Sanayi burada olsun. Tamam bak, atık su direkt olarak buraya dolmaya başladı zaten. Burada da <laughs> direkt olarak çimenleri öldürmeye başladık. Ne kadar şanslı. Direkt olarak merkezden elektrik alıyor. Hemlock Residence, polis, itfaiye gibi gibi ihtiyaçları olacak. Bu ihtiyaçları nasıl karşılayacağız? Tabii ki yeniden toprak yol alıyorum. Evde yıkıldı olsun, bir şey olmaz. Buradan direkt olarak buraya çekip itfaiyeymiş bilmem neymiş hepsini buraya yapacağım. Buraya gelmek zorundalar. Ha bak, burası da elektrik istiyor. Su istiyor. Suyu da şuradan hızlı bir şekilde çekelim. Tamamdır. Artık ne diyor bu? Hastaymış. Neden acaba? Hiçbir fikrimiz yok. Güzel. İkisi de şu an aktif olarak çalışmaya başladı bunların. Tertemiz. Şöyle bir şey yapacağım. Bu insanların okul ihtiyacı olacak. Okul ihtiyacını da şöyle gidereceğim. Buradan direkt olarak şöyle bir alayım. Okulumuzu da şuraya yapacağım. Okulu da buraya yerleştiriyorum. Tertemiz. Aa, su. Suyu da verelim. Bunlar hasta olmuş. Hiçbir problem yok. Yakında ölecekleri için şuraya da bir tane, buraya da bir tane mezarlık yapıyorum ki ölen insanları direkt olarak buradan taşısınlar. Bu çocukların birazcık, çocuklar biraz eğlensin. Çocuklar biraz eğlensin. Çocuklara laf yapmayalım. Şöyle. Bizim bir tane trambolinimiz vardı. Nerede o trambolin? Burada. Tamam, güzel. Bak, okulun camından bakıyorsun. Direkt olarak iki tane şey görüyorsun burada. Kanalizasyon borusu görüyorsun. Direkt pis suyu aktan. Ve burada da mis gibi sıçraya sıçraya insanlar suyun içine düşmezlerse herhangi bir problem yok. Okurlar, okurlar. İşte böyle bir şehri kurmamak için okumaları lazım arkadaşlar. Burada ciddi hastalar var. Hiçbir sıkıntımız yok. Hiç, hiç sorun olmaz. Sanki ambulansla polis buraya çok rahat gel geliyormuş gibi değil mi ya? Ben bunların bu kadar rahat ulaşmasından çok rahatsız oldum. Bu kadar rahat ulaşmasınlar bunlar buraya. Böyle daha iyi. Biraz daha dolansınlar. Bu şehri biraz büyütelim. Biraz daha ev yapalım. Aa, dur şuraya elim elim kaydı, sanayi oldu burası. Hiçbir sıkıntı yok. Hatta şuralar da sanayi olsun. İyice kirlensin. Şuralara da ev yapalım. Sonuçta insanların istedikleri şeyi veriyor muyuz? Veriyoruz. Nasıl verdiğimizin herhangi bir önemi yok. Bak ne güzel dolanıyorlar burada mis gibi.
Oo, burada gardiyanmış. Lan bu Graveyard Keeper oynuyor sanki. Şerefsize bak. Burada çok eğleniyorlar ya. Eğlenmeyin lan. Git okulunu oku. Manyak. E sen kimsin? Uneducated Child'sın. Sen gitsen o okul var burada. Sen kimsin? Uneducated değil. Oğlum sen genç liseli bir insansın. Senin burada ne işin? Aa, lise yapmadık. Lise bunun karşısında olsun. Tamam. Güzel. Bak tertemiz. Burada okuyan direkt olarak buraya aktarma yapıyor. Tertemiz. Ha, commercial zone istiyorlar. İnsanlar eğer commercial zone'a gitmek istiyorlarsa buradan bu yolu çepeçevre dolanıp şuradaki commercial zone'a gidebilirler. İsteyen gitsin. Kimseye zorla bir şey yaptırmıyoruz. Birkaç tane daha yapalım mı şundan? Şöyle. Akacak mısın hemen? Ak bakayım. Yes. Bu da aksın. Hastalanan varsa şuradaki sağlık ocağına gidebilir arkadaşlar. Biraz uzak kalabilir ama çok özür diliyorum. Bence güzel şehir. Bak şurada yaşanır. Şehrin burasında yaşanır. Bunlar niye harbiden bu, niye bu kadar mutlu bunlar ya? Yaşamasınlar abi. Şimdi burası taşmadan şöyle bir şey yapacağım. Ben buradan içme suyu çekeceğim. Buraya da bağlayacağım. Tertemiz. Bunlar burayı içerken, bak bunlar burayı içerken şöyle bir şey yapabiliriz. Şunları şuradan kaldıralım. Daha güzel bir fikir geldi aklıma. Daha, daha eğlenceli bir fikir geldi aklıma. Şöyle yapacağım. Şöyle bir yer yapalım. Şuraya. Gel bakayım abicim sen. Neredesin? Buradan aksın. Dolaylı yoldan yeniden... Dur, elektriğin mi yok senin? Dolaylı yoldan direkt olarak buraya akabilir. Bak direkt olarak buradan akıyor. Hatta buraya şöyle yapabilirim. Bak böyle bir alan var içerisinde. Burada birazcık mühendisliğimi konuşturacağım. Buraya ne yapacağız? Güzel bir şey bulalım şimdi buraya. Yaşlı bakım merkezi koyalım. Direkt yanla, yanlardan akmaya devam ediyor. Bir de güzel bir yer yapalım. Hiçbir sıkıntı olmayan güzel bir yer bence güzel olabilir. Ya buradaki insanların giremeyeceği tamamen özerk bir bölge tarzı bir şey olması lazım. Sen git. Sen de git. Buradaki insanların hayat şartları gerçekten çok güzel olacak. Hiçbir sıkıntımız olmayacak. Güzel. Şimdi buraya şöyle evler. Oh mis gibi gerçekten. Buraya bir itfaiye, polis, sağlık ocağı, tertemiz, okul, lise. Bunların hepsi burada olacak. Şimdi ben buraya akıtacağım bunu. O yüzden şuradan bir yol alıyorum. Şöyle bunu da buraya bağlıyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Bak hala iki kişi yaşıyor ya. İnanılmaz. İnsanlar yaşamak istiyor arkadaşlar. Yani ben de onlara yaşayabilecekleri bir... Al, içiyorlar lan harbi. Bütün kanalizasyonu içiyorlar. İnanılmaz. Ya hiçbir sorun yok. Ama sorun olmasını istiyorum ben. Şöyle yaparsak ne olur?
Tamam. Şimdi bir dakika, bu niye ben buraya normal yol yapmaya çalışıyorum? Heh. Şimdi oldu. He, tünel oldu bu. <laughs> Bu nasıl bir tünel girişi oğlum? Yanıyor. Bu benim aklıma bir şey getirdi. Bu evin yanması benim aklıma bir şey getirdi. Bir dakika, itfaiye ne kadar sürede gelecek? Nerede itfaiye? Bir dakika. Benim aklıma bir şey geldi. Niye söndürelim ki? Şimdi burayı bayağı bir içmişler. <laughs> Aha, level falan atlıyorlar ya. İnanılmaz. Ah, sizin çöpünüz mü yok? Çok özür diliyorum ya. Ben nasıl kötü bir başkanım ya. Şimdi burada bir yer var arkadaşlar. Orada bir köy var uzakta. Şöyle bir yer yapıyorum. Bir havalimanı yapıyorum. Aa, ula içinden geçti. Burası Burası ne biliyor musunuz arkadaşlar? Burası benim evim. Burası benim biricik evim. Ben burada yaşıyorum. Burası benim. Şurada... Aa, bir dakika. Dur dur, buradan alma. Buradan alma. Sakın. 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 Sakın beni üzersin. Sen buradan alacaksın. Sen buradan alacaksın. Bak, klinik yeniden canlandı gördüğünüz gibi. Hoppa, tertemiz. Su kaydırağı yaptım oğlum adamlara, daha ne yapabilirim ya? Bu bence hırsızlık olmasının temel sebebi tamamen kapıları kilitlememeleri. Kilitlesinler bir dahakine. A. A. Gördüğünüz gibi yani iyi bir yer yaptık. Allah oranın yaşamasını istemedi. Bu benim problemim. Siz ne durumdasınız? Bak siz bak iyi sıçmıyorsunuz bak. Bu dolması lazım buranın. Ama siz sıçmazsanız kim dolduracak arkadaşlar buraları? Aa bak bir tane daha yanmış. Ya keyifleniyorum böyle olunca. Bir dakika ya, bunların artık böyle bir servisi olmasın. Bakalım ne kadar süre hayatta kalabiliyorlar. Gelen uçakları bak şuradan bakıyorlar, tamam mı? Aa benim karım geliyor, karımın uçağı falan diyorlar ya, onu görmelerini istemiyorum. Görmesinler abi. Şöyle. Sen oyunun başından beri hastasın ve yaşama tutunmaya çalışıyorsun. Hala iki tane şey yaşıyor burada ya. Buraya polis gelemiyor mu? Burası Çin Çin mahallesi mi? Polisin bile giremediği sokak mı burası? Hayır, burada istemedim ben. Oğlum ikisini de buraya attım ben. Oğlum siz çok yanlış yerlerde çıkıyorsunuz. Hayır. Bütün emeklerimiz gitti oğlum. Evim gitti. Gitti. Buradaki vantilatörle su karıştığı zaman vantilatör döndükçe suyu buradaki insanlara fırlatmıyor mu? Vantilatör değil mi bunlar? Ben o yüzden kurdum. Hala da bin altı yüz otuz kişi burada yaşamak için çırpınıyor. Yemin ediyorum helal olsun ya. Okulun camından baktıkları zaman gördükleri manzaraya bakar mısın?
<laughs> Bunun ne işi var lan burada? Aa bak yanıyor. Su deposunun yanında nasıl yanabiliyorsun ya sen? Demek ki böyle de insanlar yaşayabiliyormuş arkadaşlar. Hiç ağlamasınlar. bin üç yüz kişi mis gibi yaşadılar. Bakalım attığımız meteorlarla bütün nüfusu sıfırlayabilecek miyiz? altı yüz doksan bir, iki yüz seksen beş, yetmiş dokuz, on dört, sıfır. Bütün nüfusu kaç tane attık oğlum? Daha gelmiyor değil mi? Sizleri öpüyorum. Yayını kapatıyorum. Gidip biraz dinleneyim. Yarın sabah uyanıp doktora gideceğim çünkü.